Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim avatarımı yapacak. 4 yaşındaki kardeşim. Şimdi ilk öncelikle avatarımızı sıfırlayalım. Bir dakika. İnşallah güzel yapar. Evet bakalım 4 yaşındaki kardeşimizden ne beklenir ki? Bakacağız. Şimdi al bakalım.
Ver.
Yap bakalım avatarını. Ten rengini seç. Bu mu olsun yoksa başka mı? Gülcü. O ne?
Tamam.
C, A, A. Bu mu?
Hı hı.
Tamam, yüz seç. Yüz gene bu mu?
Hı hı.
Tamam. Bu olsun mu?
Aha,
Olsun mu?
Hı hı.
Tamam. Hadi. Buralardan seç. En üst katlardan seçebilirsin. Bu mu?
Yok.
O da güzel. <laughs> Bu mu?
Hı hı.
Tamam. <clears throat> Bir dakika. Şimdi saç seç bakalım. Bakalım nasıl bir saç seçecek arkadaşlar. Hadi seç. O mu? O mu? Güzel gidiyorsun biraz. Üst seç bakalım. Altlara da inebilirsin, unutma.
Tamam.
Çok altlara inme. Hadi seç.
Bu.
O mu?
Hı hı.
İyi gidiyorsun.
Bunun altı nerede?
Bilmiyorum. Bunun altı bu. Bu mu? Üst seçtik ya.
Evet.
Şapkaya geç bakalım. Şapka hangisi? Bak gezebilirsin yine biraz. Ama biraz merak etme. Bak şu da var. Bu da var. Bu da var. Bu da var.
Abla dur. Şey, gacı alacağım.
Pikachu mu?
Hı hı.
Kulaklık hangisi olsun?
Şey, pizza.
Olmaz. Onu ben kullanmıyorum. Hem gözükmüyor bu. Bunu seçebilirsin, bunu seçebilirsin, bunu seçebilirsin. Bunu seçebilirsin. Hangisi?
Ben buldum.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Şimdi eldivene gidelim. Eldiven istiyor musun?
Hı hı.
Seç eldiven.
İstemiyorum.
İstemiyor musun?
Hı hı.
Bence iste.
İstemiyorum.
Hayır, seçmek zorundasın her şeyden.
Hayır, o paralı. En üstlerde. Bak bu da olur. Altında para yazıyorsa olmaz.
Hello Kitty köpek veriyor.
O mu?
Abla Hello Kitty köpek veriyor.
Ya!
Farkında mısın?
Bakayım. Kabul et. Sort.
Bak ben şundan istiyorum.
Ya bir sus. Ayakkabı olarak hangisini istiyorsunuz Burcu Hanım? Bak bu var. Sen çok seversin.
Bunu istemiyorum.
İstemiyor musun? Hangisini istiyorsun bakalım?
Bunu istiyorum.
İnek mi?
Evet.
Tamam. Gözlüğe geçelim. Hangisini istiyorsun bakalım, bakalım, bakalım. Seç. Seç. Altında para olanları seçme ama. O mu?
Hı.
Tamam. Maske olarak.
Abla bunlar pardon da emzik.
<laughs> Seç bakalım, seç birini. Bak. Bu da var.
Hı.
Yoksa hiçbirini istemiyor musun?
Ben hiçbirini istemiyorum.
Tamam.
Maske istiyorum.
Maske olmaz. Tamam. <laughs> Yüzün gözükmez ki. Gözlüğün gözüküyor bir de.
O zaman
Onu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Tamam. Çanta.
Çantalar, çantalar.
Ayıcıklı çanta mı? Ama üstlerde de vardı. Bak meyve suyu var, ekmek var. Meyve suyu.
Ekmek nerede?
Ekmek bu. Meyve suyu da bu.
Ekmek.
Ekmek mi? <laughs> Onu mu istiyorsun? Tamam, şimdi hayvan seçeceğiz yanına. Kombinle. Tabii ki bunu ödemek zorundayım. Ah. 4 yaşındaki kardeşten ne beklersiniz ki arkadaşlar? Şimdi hayvanını seç bakalım. Aşağılara gidebilirsin.
Aşağılara git. Hep. Hepsini.
Yavaşça git istiyorsan, daha güzelleri de var.
Yok ben
Aa doğru. Şöyle ben sana gezdireyim. Bak böyle kromi kedisi var.
ya da dur.
En altları in.
En az.
Bunlar var bir de.
Ya bunu istemiyorum ya. Sevmedim.
En altlardaki bak bu da güzel. Bu da güzel. Üstüne biniliyor. Ayıcık gibi geziyor.
Hayır dur. Bunun üstüne biniliyor mu?
Tamam. Ama hayır, binilmiyor.
Bunun üstüne.
Binilmiyor.
Bilmiyorsa
Bici bici.
Ya bilmiyorum ama.
Bıçaktan. Hangisi? O mu? Çık bakalım. Pikachu. Gülce'nin avatarı arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. 4 yaşındaki çocuktan ne beklersiniz ki zaten? Şöyle binelim. Hangisini? Altın. Neyse, bay bay. Kendim izleyeceğim. Siz izlemiyorsunuz. Yani 4 yaşındaki kardeşler ne beklenir ki zaten? Böyle bir avatar oldu. Ben 10 üzerinden 5 veriyorum. Pek güzel. Biraz güzel yani. Gülce, sen kaç puan veriyorsun? 10 mu? 10 üzerinden kaç puan? Söyle. <laughs> Söyle.
4.
4 mü?
Evet.
Kendin yaptın bunu lan. 10 puan ver. Kendin yap.
10 puan.
Tamam. <laughs> Neyse, bay bay arkadaşlar.